Sadece ruhumuza değil, bedenimize de etkileri var. Esas konumuz o zaten.
Ee, değil mi hocam?
Sadece ruhumuza değil, artık son on yıldır yapılan çalışmalarda bedenimize de ne kadar iyi geldiğini konuşacağız.
Sadece...
Biz şimdi bir yıldır Amerika'da Kaliforniya Üniversitesi'nde bu başladı. Şimdi bir yıldır müziğin bedene olan etkisi, ruha olanı zaten biliyoruz ama bedene olan etkisi kanıtlandı.
Aslında siz yıllardır insanları tedavi ediyorsunuz değil mi Linet?
Evet, bilinçaltı.
Yani böyle bir...
Kendimi de karşımdakini de.
Evet.
Ben çünkü enerjisi çok yüksek, ağır parçaları da çok yüksek bir enerjiyle e, söylüyorum ve sunuyorum, çaldırıyorum da.
Evet, onun da etkisi var.
O çok önemli.
Şimdi ona gelecektim. Sizin çok e, forte mi diyeceğim, müzikle daha şimdi yedi aydır bu konuyla ilgili daha yüksek bir sesiniz var ve yüksek frekansların, yüksek frekansların daha çok etkili olduğunu gördük.
Evet. Evet.
Yani hastalığın türüne göre yüksek frekanslarda daha iyi sonuçlar aldık.
Evet. Ya...
Belki hocamla bir e, birlikte bir e, birleşip benim sesimin nasıl bir etki, hangi hastalığa iyi geldiğini bir
<laughs> Müthiş.
Ha
şey yaparız, bir
Müthiş olur ama
mesela evet. Böyle bir şey
araştırmaya gireriz.
bununla ilgili...
yapabiliriz belki. <laughs>
Ay sen çok yaşa Linet ya. İçine doğdu vallahi ne yapacağımız. Aa, kendi kendine yaptığı yok şakasını görüyor musun?
Ya bununla ilgili
Eksik olma.
Şakıyor diyor adeta.
bir sürprizim var. İl, ilerleyen dakikalarda Linet Hanım'la ilgili bir, bir sürprizim olacak yani.
Tabii ya, bunun şifa
Wow.
Ya bu kadar bu kadar bu kadar güçlü bir sesi yakalamışken
olmamasının imkanı yok bence. Yani her hastalığa deva, her derde deva bir ses var yanında.
Evet, o zaman artık Linet'ten bir isyan alalım bakalım arkadaşlar.
<laughs> Diyor hocam.
ve e,
İsyan, isyan diye bağırdığındaki enerjiyi hissedelim deyin.
Bir, şöyle bir isyan alabilir miyiz?
Hemen çalın. <laughs>
Evet, hazırmış Linet isyan etmeye. Buyurun arkadaşlar, bir çalın dedi.
O zaman R'den alayım.
Bence. R'den alalım.
Benim bu derdim
Bu ses hepimizi tedavi eder arkadaşlar. Gürüldeyecek şimdi birazdan Linet.
ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda.
İlk sen transa geç.
Kırılmış
Yoga pozisyonunu al. Hiç gözünü açma.
gözlerin sokaklarda, sebebi isyan aşka. İçim yanar, içim kanar da isyan geriye bir avuç. Yalan, yalan, yalan beni bu derde sen attın da gittin ya devam hep duman.
Çok etkilendim.
Doktorcum ne düşünüyorsunuz? Rahatladık mı? Ben böyle buradan böyle tiken tiken oldum yani gerçekten. <laughs>
Teşekkürler. Elinize sağlık. Bu bayağı bir
Ben, ben, ben bu şarkıyı her dinlediğimde zaten rahat.
Evet.
Artık böbrek taşı düşürme seansımıza yavaş yavaş başlayalım derim ben arkadaşlar.
Bize ne oluyor?
Ee, evet sevgili seyirciler, bu noktadan sonra e, programımız kahkaha garantili söylüyorum.
Çok güzel.
Eğer müsaade ederseniz ben Levent Bey'i davet edeyim.
Ne demek hocam, müsaade sizin.
Biraz da kendi anlat.
Heyecan.
Bak orada oturuyor, evet.
Rolling Stones.
Levent'in gelişine bakın arkadaşlar. <laughs> Ya sanki taş düşmesin diye bir endişe halinde yani. O nasıl yürüyüş Levent?
Bir şey yok. Hoş geldiniz yayınımıza.
Sizin hayranınız. Bana programdan önce söyledi.
Çok be... Sizi böyle böyle tanıştık. Çok özür diliyorum. Çok beğeniyorum.
estağfurullah.
Çok beğeniyorum sizi. Allah razı olsun sizden.
Sağ ol canım benim.
Hoş geldiniz.
Acil şifalar
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
inşallah.
Sağ olun.
İndireyim onu sana biraz, gel.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Hocam size bir...
Biraz hastalığından bahset Levent. Çektiğin acıları anlat. Dök içini biraz. Hadi bakalım.
Ee, biraz bahsetsin bize Levent. Kendin bahset hadi bu süreçten biraz.
Evet, nasıl bir süreçti Levent Bey? Neler yaşadınız?
Abla dokuz ay önce teşhis koştular.
Teşhis koydular.
Bana teşhis koştular. Profesörlere de göründüm. Hepsine göründüm. İlaçla muayene dediler. İlaçları aldım, aldım, aldım. Allah var işe yaradı ama geçmedi, geçmedi, geçmedi. Benim bu derdim bitmedi abla. Ben ondan sonra oradan çıktım hacısına, hocasına, yani beni ayıpladılar da, bana kızdılar da. Ne yapayım, ne yapacağımı bilmiyorum.
Akşamları leğene sıcak su koydum.
Gittim ona da artık kim ne dediyse akşamları leğene sıcak su koydum, oturdum.
Ona oturdum de Levent.
Oradan kalktım, birisi dedi ki affedersiniz yumurtayı dedi meyan köküyle karıştır, alüminyum folyoyla sardım, bellerime kadar her şeyi yaptım.
O, o kadar da demedik. Affedersiniz.
Ama ama geçmedi, bir türlü geçmedi. Ben artık canımdan bezdim. Ben,
Levent, bunlar nereden çıktı? Bunları ben söylemiyorum.
ben artık buradan yani çoluğumdan, çocuğumdan, yuvamdan, karımı göremiyorum. Yani ben ben çok zor durumdayım.
Bu sebepten mi ayrıldınız eşinizden?
Ablacığım bir kere leğene su koydu, iki kere koydu. Üçüncü de koymadı ki. Koymadı ki. Ben canımın derdine.
Şimdi hazır hazır geçecek, az kaldı.
Ben canımın derdine hocam.
Ee, hazır e, laf açılmış.
Karısı çocukları da leğeni de alıp gitmiş yani. Herkes terk etmiş bunu garibim. Evet.
Bizi izleyen herkese söylüyorum. Lütfen leğene su koymak, işte e, alüminyum
Çok affedersin.
Estağfurullah canım benim.
Çok
folyo
Sen iyi ol da.
affedersin.
sarmak falan, hani bu tarz şeyler insan sağlığına iyi gelmez.
Ee, kameralara bakıp bir eşine e, seslensene Levent. Eşin gitmiş ya evden, terk etmiş ya seni. Bir çağır bakalım.
Sağlık önce sağlık.
Evet.
Müsaadenizle ben çok özür diliyorum.
Buyurun.
Buradan Eşim, karım beni izliyorsa bana dön. Hangisine diyeceksem tedavi ediyorum. Lebip hocamla her gün, çok özür dilerim, çok affedersiniz. Her gün kum, kum döker gibi, denizdeki kum gibi
Evet, döktüğüm kumlarla yuvamızın inşaatına başlayacağım yakında da.
ufak ufak döküyorum ama büyükmüş, yavaş yavaş gidiyor, yavaş yavaş gidiyor. Ben sanıyorum, çok affedersiniz, bir gidiyorum bakıyorum kum dökülmüş, kum dökülmüş.
İnsanlık hali.
Ama geçmiyor.
Kum dökül. Hepsini iki kere tekrar ediyor. Kum dökülmüş. Kum. O acıyı ifade ediyor yani.
Hocamla tanıştıktan sonra Allah bin kere razı olsun.
Kum dökülmüş, kum dökülmüş.
Hocam bu ne kadarlık bir tedavi?
Benim tahminimce biz bu dertten on beş yirmi gün içinde kurtaracağız.
İnşallah.
Eşim de sizi çok seviyor. Siz söyleseniz yani böyle olur mu?
Ben söyleyeyim. Adı neydi?
Nagihan, adı, adı Nagihan.
Nagihan, Allah seni kahretmesin.
Etmesin, etmesin. Ben çok seviyorum, etmesin.
Bak seni çok seviyor. Ee, gerçekten sağlıklıyken her şeyi paylaşmak kolay da. Esas böyle günlerde destek olmak lazım. Yavruluğunuz da var değil mi?
Bugün dönse ben hala çok seviyorum. Benim başım tabii, tabii, tabii aldı anasının evine gitti.
Çocuklar da var. Çocuk var mı? İnşallah bak on beş gün, yirmi gün içerisinde, bir ay içerisinde.
Anasının da elinden öperim, elinden öperim.
İnşallah yakın zamanda sağlıklı bir şekilde kavuşun. Ama kocana sahip çık. Ee, Allah kimsenin başına vermesin.
Ee, artık taş düşürmeye geçelim.
Ee, bu dünya ne olacağı yani.
Hadi bakalım seansa geçelim artık. Tanıttık her şeyimizi, derdimizi anlattık.
Şimdi Linet Hanım'dan rica edeceğim. Bize e, Linet Hanım'ın bir şarkısını kendi arzu edeceği.
Aa, öyle mi?
Ee, Levent sen şeyleri, incirleri istesene. İncirler olana kadar. İncirler olana kadar düşürürüm taşları ben de.
Abla benim de Nagihan'ın da en sevdiği o şarkıyı siz söylediğinizde biz daha beraberdik, ayrılmadıydık. İncirler olana kadar ne olur bize söyleyin. Ne olursunuz, ne olur Allah.
Kırmaz. Güzel kalpli Linet bizi kırmaz.
Onu da size vereceğiz. Laboratuvarda artık işlemleri izleyeceğiz.
<laughs> İnşallah, inşallah.
Şimdi şarkı eşliğinde ee,
Evet evet birkaç egzersiz hareketimiz var, onları göstereceğim.
bekliyoruz biz.
O neydi geldi bizi bu?
Heyecanla bekliyoruz.
Başrol Demet Akbağ, eş dost var şakamızda, aramızda aramızda, çok aramızda.